Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Samsun traktör battı arkadaşlar. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Burada izliyoruz. Dedem orada. Babama çağırıyorlar arkadaşlar.
Ne oldu? Battı mı Musa?
He ya.
Battı mı dedesi? Alp batmış. Bay bay yap bakalım sen de. Alp bay bay yap.
Arkadaşlar battı.
Herkese görüşürüz. Tekrar başlayacağız.
Görüşürüz arkadaşlar, tekrar başlayacağız.
Girdik bir çukurdayız. Sonumuz feci. Evet, biz Bu akşam iş var. Bu akşam işimiz iş.